Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir oyun oynayacağız. Bu oyunu hem biraz izledik hem biz kendimize göre çevirdik. Kardeşim burada soru soracak bize. Yanlış cevabı veren kişi bu hazırladığımızda yine %50 şansı olmak üzere yine hazırladığımızda biri kötü içecek, biri saf su. Bunlardan bir tanesini içecek.
Ve kötü içeceğin içinde gerçekten yok yok.
Evet, çok kötü.
Acımadan koydu Ertuğrul, sanki hep kazanacakmış gibi.
Evet, şöyle söyleyeyim. Kola, meyve suyu, acı soslar, turşu suyu, yani içebileceğiniz her şeyin karışımı var.
Neden bize bunu <laughs> yapıyorsun her defasında?
Çünkü bu cezalı bir oyun ve sonuna kadar hak ettiğimizi, yani kazananın böyle hak ettiğini hissetmesi lazım.
Arkadaşlar videonun başında söylemek istiyorum ki lütfen kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet, yorum ve like'larınızı da bekliyoruz. Sizin desteklerinizle video çekmeye devam edeceğiz.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım. İlk soruyu alalım.
Dış ses, dış ses soru.
Dış ses moderatör.
Uçak kanadında yürüyen
Kameraya bak, kameraya.
Tamam sen.
<laughs>
uçak kanatında yürüyen en yaşlı insan.
Söyle.
78.
Uçak kanatında yürüyen.
Evet.
90.
Tıp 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 tıp.
<laughs>
<laughs> Söylüyorum.
<laughs> Kendi efektini. Evet.
Vış vış kazandı. 93 yaşında ABD'de yaşayan bir yaşlı adam.
O zaman şimdi şöyle arkadaşlar, bardakların yerlerini biliyoruz biz şu an.
Şu an evet biliyoruz.
O yüzden Kübra dış ses gelip bardakların yerini değiştirecek. Bakmayacağız ki ne olduğunu bilmeyelim. Bakalım kötü içecek mi içecek yoksa su mu içecek. Şimdi Kübra değiştirsin, sonra devam edelim.
Bakalım. Bekleyin.
İçeceklerin yerleri değişti. Bilmiyoruz nerede ne var. Umuyorum ki kötü karışım gelir. Eğer su gelirse zaten yırtmış olacak. Evet Ertuğrul.
<laughs> Şimdi içeceği ben hazırladığım için tadını çok ufak bir baktım. İnanır mısınız çok kötü. Ve <laughs> %50 şansımı kullanmak istiyorum.
Hadi.
Bunu diyorum.
Bakalım.
Su. <laughs>
Ya.
Yes.
Bu beni üzdü.
Evet bu. Ha işte kazanıyoruz. Ve moderatörden ikinci sorumuzu alıyoruz.
En büyük böbrek taşı.
Kaç santim mi? Milimetre.
Ağırlığı.
Öyle.
Ağırlığı.
Evet.
Böbrek taşı.
Sıra sende.
Ben söyleyeyim. Kilo bazlı mı söyleyeceğiz yoksa?
Ağırlık.
Bir sayı olarak söyleseniz. <laughs>
20.
20 kilo.
Ben 2 kilo diyorum.
Söylüyorum.
Evet.
Söyle.
Abim kazandı.
20 kilo nedir ya?
<laughs> 1 kilo.
20 kilo böbrek.
Ama ben kilo bazlı düşünmedim yani.
1 kilo ve rekorlar kitabına girmiş.
Tamam, ben de 2 kilo. 1 kilo ile bak düşün yani. Sen 20 kilo böbrek belki o kadar yok.
Tamam.
Şimdi tekrardan moderatörümüz değiştirecek ve şimdi Büşra gözlerini kapatıyor.
Şans benden yana olsun lütfen. Evet.
Şimdi yerleri değişti ve
Değişti içecekler. Umuyorum ki suyu bulmak. Yani tek temennim su. Çünkü ben böyle şeylerden pek haz etmiyorum. Yani yeni tatlara da pek alışık bir insan <laughs> değilim. Ben de sağ diyorum. <laughs> Hayrın başı diyorum.
<laughs>
Her işte bir hayır vardır. Sağ diyerek sağ seçmek istiyorum.
bakalım. Seyircimiz biliyor bu arada.
Ya da vazgeçtim ya.
Solda mı? Sağ mı sol mu?
Sağ diyorum.
Sağ diyor. Ay.
İğrenç ya.
Ay. İyi misin?
Ne kattın içine?
Her şey vardı. Fare zehri falan da koydum.
İğrenç. Kendisi yemeyeceğini bilmiş, <laughs> içmeyeceğini pardon bilmiş.
Ben bu oyunlarda iyiyim.
Bana.
Yani şansıma da güveniyorum bu oyunlarda. Normalde çok şanslı olduğumu söyleyemem.
O tadı gitmedi ağzımdan. Su içme hakkımız var mı?
Hayır, yok. Ve üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Bir dakikada en çok hamam böceği yeme.
Sen söyleyeceksin.
50 tane diyorum.
49 tane diyorum.
Ve kazanan...
<laughs> Evet.
Evet.
Beşmiş kazandı 40'a 36.
<laughs> Allah'ım lütfen.
Olsun, ben doğru şıkkı yine bulacağıma inanıyorum.
Allah'ım lütfen bu sefer o hazırladığı içeceği içsin. Lütfen ya.
Ve ben gözlerimi yumuyorum.
Moderatör gelsin. Evet, içecekler değişti. Ertuğrul <laughs> gözlerini açabilirsin.
Evet. Şimdi bak yine şansıma güveniyorum. Şansıma güveniyorum. Şöyle bakıyorum.
Arkadaşlar bakamaz yani. Burada kapalı. Öyle bir diyorsun ki bakıyorum.
Bütün enerjimi fokusluyorum. Ve burada olacağını. Ve su. Ya bu ya dedim ki.
Kaybediyor, ödülü kazanıyor ya.
<laughs> Ya diyorum ben şanslıyım ya. Kadir Gecesi'nde doğmuşum ben. <laughs>
Zaten şanslı olduğum benden belli.
Yok, oluşumdan belli. Büyüşem'den.
<laughs> Görümceci kim bana destek veriyor arkadan.
Alkış. Ve dördüncü sorumuzu alıyoruz.
İnsan vücudunda kırılan en çok kemik. Yani ne kadar çok kemik kırılmıştır?
Sayı olarak.
Sayı olarak tabii.
Önden bayanlar.
5.
20.
Söylüyorum. 433.
Aslında ben yüksek söyleyecektim ama gitmeme gerek yok. Zaten kollarımız 2 ediyor. Bacaklarımız 4 ediyor. Öyle düşündüm ben. Kaburga kemikleri var. 5 olmayacağını kesindim. Onun için ben dedim 20 falan diyeyim kaburga.
Ben salladım valla. Umuyorum bu sefer su bana gelsin.
<laughs> Şimdi Büşra gözlerini kapatıyor ve moderatörümüz değiştiriyor.
Bir daha o içeceği içmek istemiyorum.
Ve şimdi içeceklerin yeri değişti. Ve Büşra'dan bunun yanlış cevabını bulmasını temenni ediyoruz.
Yani eğer bu defa Allah'ım yüzüme gül ne olur ya. Ben yine aynısını seçeceğim. Sağ, sağ, sağ. <laughs> Başbakanımız <laughs> Cumhurbaşkanı. <laughs> Niye güldü?
<laughs>
Ben içmedim. Niye güldüm biliyor musun nereden olduğunu?
Ben bilmiyorum, ben bir şey söylemeyeceğim.
Hayır hayır, kimse bilmiyor. Yani seyircilerden başka.
<laughs>
Su?
Hayır, bana o tat geldi. Büyük ihtimal pipette o tat var.
Pipette o tat var, ondan dolayı o tat geldi. <laughs> Sudan bile.
Bana neden bu zulümdür, biraz daha içimde ağzımda dursun.
Alışkın olduk. Ve son soruya geçiyoruz.
Pipetleri de mi değiştiriyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Ha, içecek oraya geldiği için ilk ben anladım.
Evet.
Pipette o tat kalmış. O kadar iğrenç ki arkadaşlar. <laughs>
Alışkınsın sen, daha çok içersin.
Şu an sen beni yeniyorsun ha.
Ve son sorudayız. Evet. Ve ben hiç ceza çekmeden bütün soruları bileceğime inanıyorum.
Bilmedin soruların hepsini.
Soruları değil, yani buradaki soru.
2-2 aslında. Sorularda 2-2 gittik yani.
3'e 3.
Cezalarda?
Cezalarda tamam, ceza olarak değil sorular olarak evet, cezaları ben çektim ama sorular olarak 2-2.
Evet. Tamam, ben ceza çekmeden şöyle düzelteyim cümleyi. Ben ceza çekmeden gerçekten bitireceğimize inanıyorum bu oyunu. Şimdi son soruyu moderatörüm kardeşimden alacağız. Ve hani ben herhangi bir ceza çekmeden bitireceğime inanıyorum. Ve eşim son cezayı çekerek videodan, huzurlarınızdan ayrılacağız diyoruz.
Ya he he he.
Ve son soruyu alalım.
He he he.
Söylüyorum. En çok sayıda estetik operasyonu.
Evet, sen cevaplayacaksın. Kaç tane yani?
Ya şimdi kadınlar her tarafını <laughs> doktorlarımız sağ olsun yaptırdığı için ben 100 diyorum.
Ben biraz düşünmek istiyorum arkadaşlar.
Kübra'nın yüzüne bakarak sayacağım. Çünkü hep estetikli görümcem.
Ne?
Ah.
<laughs>
Aa!
Kardeşim öyle bir şey değil ya.
Her yerini yaptırıyor. <laughs> Şaka şaka.
Aa.
Bu bir şakaydı. Biz öyle şeylere karşıyız arkadaşlar deyip yaptırıyormuşum. <laughs> Sen kaç dedin?
Söylemem.
Ama söylemek zorundasın. Kaç dedin ha?
100 dedim.
100 dedin. Ben de çok büyük bir farkla yenmek istemiyorum seni, o yüzden 101 demek istiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi cevabı moderatörümüz.
Bir de kaybediyormuşum.
Cevap 52 operasyon geçerek
Kardeşim.
Allah'ım çok büyük.
Ve dediğim gibi dualarım tuttu.
Rekorlar kitabına girmiş.
Herhangi bir ceza çekmeden,
Hayır, şu an daha
ben çekmeden oyundan ayrılmayı başardım.
sen çekmeden. Yo he he. <laughs>
Eşim
Bu beni yıktı şu an ya. O içecekten içeceksin artık. Bu video böyle bitmez arkadaşım.
bu video böyle bitecek.
Bitecek artık.
Bileğimin hakkıyla kazandım.
Olmaz artık. O içecekten içeceksin. Sen hazırladın, sen iç.
Sen şimdi bir dakika, sen bir gözlerini kapat.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Şunu bir içer misin?
Hayır. Neden kendime bu kötülüğü yapayım?
Tamam, tartışmayacağım.
Hadi buyurun, buyurun. Buyurun moderatörümüz.
Umuyorum su gelsin arkadaşlar.
Bakalım. Şimdi moderatörümüz değiştirdi.
Bahtsız bedevi ben. Anayım ben ana. <laughs>
Bütün ajitasyonları yaptı kamera arkasında. Şimdi şansına güvenecek ve hangi doğru şık ise
Yani aslında bir şey söylemek istiyorum. Benim şanssızlığım burada olsun. Benim bu hayattaki tek en büyük şansım Yuşa. Anneciğim, seni çok seviyorum. Varsın kötü içecek içeyim yani.
benim oğlum.
Hiç umurumda değil.
Evet.
Ama yine de su gelirse mutlu olurum yani. <laughs>
Yine
Ben yine sağ demek istiyorum. Sağ benim.
olayı sahile kapatacak.
<laughs> Sağ benim yüzüme gülsün istiyorum. Her işim ışığı hayırdır <laughs> diyerek, sağ diyerek. Yani sağla adım atmak istiyorum yine.
Ya Allah bismillah.
<laughs> Ay çok şey yapıyorum.
Savaşa gidiyor sanki.
<laughs> Sağ diyorum.
Bakalım. Ve olsun. <laughs> Suyu içti.
Çok mutluyum. Çok güzel.
Güzel miydi su?
Vallahi güzel. Ama hala aynı şeyi söylüyorum. Pipette o iğrenç şeyin tadı geliyor.
Evet arkadaşlar, bizim oyunumuz bu kadardı. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmaya devam edin. Biz de sizin için tekrardan videolar yüklemeye, elimizden geldiğince çok video atmaya devam edeceğiz. Yorumlarda muhakkak istediğiniz oyunları, challenge'ları yazın bize. Biz de ona göre, size göre bir video formatı hazırlayalım.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ve rövanşını almak istiyorsak bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın.
Yani ikincisini çekmek istiyorsan.
İkincisini çekeriz. Bu sefer ben içecek hazırlayacağım. Bence içecek hazırlayanın bir şansı olduğunu düşünüyorum.
Bakalım.
Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şuraya yazıyorum.
Evet.
Şimdi Instagram adresimiz geçecektir. Herkese teşekkür ederiz bizi buraya kadar izlediği için. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça